Merhaba arkadaşlar. Bunlar nasıl açılışlar? Nasıl açılışlar? Bir taraftan endeksimiz on iki bin iki yüzün üzerinde yine nötre yakın devam ediyor. Bir taraftan Arfbio'da yedinci tavan gayet güzel bir şekilde geldi. Sabah açılışta artı beşlerdeydi. Sonra Bankof'un yine alımları gelince tavana kilitledi arkadaşlar. Gayet iyi. Şu an beş milyon lottan fazla lot alış emri olarak tavanda bekliyor. altmış milyon T L'lik küçük bir hacim var. bir nokta altı milyon lot el değiştirmiş. Orada yüzde üç nokta kırklık bir el değiştirme oranına denk geliyor. Toplamda yüzde iki yüz dokuza ulaştı el değiştirme oranı. yedinci günümüz tavan. Yani o S P K'nın bize sunmuş olduğu dün akşam gelen kredili işlemlere kapanma kolay olayı vardı ya. Yani demek ki pek de etkilemedi şirketi. Güzel. Küçük tahta tavana devam ediyor. Alım fırsatı sabah vermiş. Ben yine almadım. <laughs> Kaldık böyle. Geldik Meysu'ya. Günün kahramanı mı diyelim? Günün artisti mi diyelim? Meysu ilk işlem gününe tavandan yüz otuz milyon lottan fazla alış emriyle başlamış. yüz bin T L'lik küçük bir hacim var. Bu artıyordur arkadaşlar. Açılış verisini ben sizlerle paylaşıyorum. Belki şu an artmış bile çoktan. sekiz yirmi beş ile devam ediyor. yüzde on karlılık durumunda. on üç bin lot el değiştirmiş görünüyor. yüzde sıfır nokta sıfır bir el değiştirme oranı. Bakın şurada da Arfbio'da yüzde doksan dörde ulaştı kar miktarı. Şimdi hızlı bir video oldu. Ben sizlerle gelişmeleri, gün içi rakamları yine paylaşmaya devam edeceğim. Arfbio'da, Meysu'da iki halka arz tek tablo tavanımız devam ediyor. Hatta şunu biraz küçülsem daha iyi olmaz mı? Evet, bak daha iyi olmuş. Bütün veriler görünüyor. Hadi bakalım ya, on üçüncü tavana kadar biz el değiştirme oranını yazmışız tabloya. Belli mi olur? Arfbio on üç tavan görür. Biz de buradan paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar.